Cristiano Ronaldo is one of the most valuable footballers on the planet. His talent is mesmerizing.
Cristiano Ronaldo, dünyanın en önemli futbolcularından biri, yeteneğiyle hafızalara kazınan bir yıldız.
With forty goals in a single season, Ronaldo is La Liga's highest scoring player ever.
Real Madrid'in Portekizli futbolcusunun yetenekleri, gücü ve çevikliği futbol sahasından laboratuvara taşınarak dünyanın önde gelen spor bilimcileri tarafından son teknoloji ışığında test edildi ve Ronaldo'nun yeteneklerinin ve gücünün sınırları zorlanarak meslektaşlarından neden farklı olduğu ortaya konuldu.
One of the fastest men on the pitch, his lower body strength gives him the acceleration to get that hair's breadth nearer the ball. And in today's game, every millimeter counts. To test Ronaldo's sprinting ability, Andy has developed a two-part challenge.
Çekimleri Madrid'de gerçekleştirilen bu benzersiz film, Ronaldo'nun kendi jenerasyonu içinde neden en iyi oyuncu olduğu ile ilgili çok özel bilgiler veriyor.
First, a straight sprint over twenty-five meters. Then, a twenty-five meter zigzag sprint designed to measure speed and agility.
Son teknoloji, ağır çekim görüntülerin ve bilgisayar destekli efektlerin kullanıldığı film, seyirciyi Ronaldo'nun iç dünyasına taşıyarak baskı altındaki performansına da ışık tutuyor.
To draw a comparison, Ronaldo is going to race against professional sprinter Angel David Rodriguez.
Ronaldo'nun laboratuvar ortamında vücut gücü, zihinsel kabiliyeti, tekniği ve becerisi ölçülüyor.
Rodriguez is the Spanish champion over a hundred meters, but how will he compare with Ronaldo? First, a straight sprint over twenty-five meters. Then, a twenty-five meter zigzag sprint designed to measure speed and agility.
İlk olarak vücut gücüne bakalım. Bulunulan ortama yirmi beş metrelik bir koşu parkuru ve ardından yine yirmi beş metrelik zikzaklı bir koşu parkuru kuruluyor.
To draw a comparison, Ronaldo is going to race against professional sprinter Angel David Rodriguez.
Bu parkurlarda Ronaldo, İspanya'nın yüz metre şampiyon sprinteri David Rodriguez ile karşılaştırılacak.
Rodriguez is the Spanish champion over a hundred meters. Rodriguez is going to go first.
Take your marks. Set.
İlk olarak düz olan parkurda iki sporcu da koşuyor. Fakat Ronaldo üç altmış birlik derecesiyle rakibinin üç otuz bir yaptığı yarışı ufak bir farkla kaybediyor.
This has a high knee action.
Bu parkurda David Rodriguez'in koşarken iki adım arasında iki buçuk metre fark var.
This gives him a very long stride length of two point five meters.
Ancak Ronaldo'nun bir nokta yedi metre fark var. Yani koşu stilleri farklı.
Ronaldo's target to beat is three point three one seconds.
Otoritelere göre de Ronaldo bir sprinter olmadığı için koşu tekniği yüzünden bu aşamayı kaybediyor.
If you go like this with your arms, the chances are behind you, your legs will be doing that also.
Sırada zikzaklı yirmi beş metrelik parkur var.
And that means lower knee height.
Bu yarıştaysa Rodriguez altı seksen altı yapıyor. Ronaldo ise altı otuz beş ile kazanıyor.
Rodriguez is so very fast around these course.
Çünkü otoritelere göre Ronaldo'nun ufak adımlarda hızlı koşabilmesi onu bu yarışta bir adım öne çıkarıyor.
He navigates the pole, keeping his balance even when his body is almost at forty-five degrees at some points.
Here we go there.
Yeah, we can see Angel using one foot there to brake in one st in one particular stride and to try and push off in the very next.
Yep.
Cristiano's decelerating using both feet, places his centre of gravity inside the line of his foot, and away he goes.
Yep. Yep.
This is a state-of-the-art precision three D body scanner.
Daha sonra ise Ronaldo'nun kaslarına bazı çipler yerleştiriliyor ve Ronaldo'yu özel kılan şeyin ne olduğu araştırılıyor ve Ronaldo'nun baldır kaslarının normal bir insana göre daha güçlü olduğu sonucuna varılıyor.
It uses a laser beam to create a visual profile of the exterior body shape and gives us exact measurements like height, a hundred eighty-five point one Having uneven calf muscles hasn't held Ronaldo back. In fact, his body dimensions are part of the secret to his success. He has the long legs of a sprinter, the lean physique of a middle-distance runner, and the powerful thighs of a high jump.
Bir başka testte ise Ronaldo'nun ne kadar yükseğe zıplayabileceği ölçülüyor.
So next, Ronaldo's explosive jumping ability is going to be tested.
Elleri belindeyken sadece bacak kasıyla normal bir insan ortalaması gibi kırk dört santimetre zıplayabilen Ronaldo, sonrasında vücut gücüyle birlikte zıpladığında ise
Pressure as he hits the pressure plate.
Let's try that. Let's try that.
yetmiş sekiz santimetre zıplayarak yine ortalamanın üzerine çıkmayı başarıyor.
Three, two, one, go.
Hatta N B A basketbolcularının ortalamasından bile daha yükseğe zıplayabiliyor.
Now the results are very different. Ronaldo's body strength enables him to jump seventy-eight centimeters, which is higher than the average N B A basketball player can jump. His takeoff force is almost five times his body weight, or five Gs, the same as an astronaut goes through at takeoff. Scientists are going to test his mental ability.
Sırada Ronaldo'nun zihinsel kabiliyetinin ölçümü var. Yıldız futbolcunun gözüne topla oynarken hangi noktalara bakabildiğini test edebilmek için bir çip yerleştiriliyor ve ardından Ronaldo ile rakibi topla oynamaya başlıyorlar.
They're fitting him with these state-of-the-art eye trackers that will reveal exactly what he looks at when he plays.
Ah, that's a good five seconds.
Ortaya şöyle bir sonuç çıkıyor.
That's a good five seconds.
Rakibin gözü sadece toptayken Ronaldo ise hem topa hem rakibinin vücut hareketlerine hem de topu
That is quality.
There's no doubt that Ronaldo's feet are fast and effective, but what part does his mind play in this ability?
nereye yönlendireceğine bakıyor. İşte Ronaldo'nun göz bebeği hareketleri bu şekilde işliyor.
The eye trackers show intriguing results. On the replay, the little red dot shows exactly what Ronaldo's looking at.
Ve belki de en enteresan test bu olsa gerek.
But what if the conditions are very far from normal?
Ronaldo ile Ronald isimli bir başka kişi orta kafa gol oynayacaklar.
Can Ronaldo still hit the back of the net or the lights are turned off and he's in complete?
Ancak top ayaktan çıktıktan sonra ortamdaki tüm ışıklar söndürülecek ve tahmine göre gol atmaya çalışılacak.
Ronald is going first.
İlk olarak Ronald isimli diğer kişi gelen ortayı gol yapmaya çalışıyor ancak başarısız oluyor. Ve sırada Ronaldo var. İlk olarak top ayaktan çıktıktan sonra ışıklar kapanınca ortaya çıkan sonuçları izleyelim.
Hey, that's one straight in the bag.
The night vision replay shows how differently Ronaldo performs.
There you go. We'll get one.
Ve şimdi ise top ayaktan çıkmadan ışıklar kapanınca neler oluyor?
We good? Okay, Ronaldo.
Bir de onu izleyelim. Aslında sonucu anlatmaya gerek bile yok.
Hey! Ronaldo, quality. What was that, shoulder? Back. <laughs> Great finish. Great finish.
Next, Ronaldo's technique is tested as scientists dissect his most formidable weapon.
Şimdi ise Ronaldo'nun tekniği test edilecek. Yıldız futbolcunun tekniğini ölçmek için de bu kez Portekizli futbolcunun serbest vuruşları kullanırken nasıl vuruşlar yaptığına bakacağız.
Ronaldo's free kicks are as famous as they are effective. Fast, accurate, and unpredictable. His success rate is three times the average. No one else in the world has mastered his
Ronaldo topa vurduğu zaman bir topun ortalama gitmesi
They won't see the
technique.
gerektiği eğim yörüngesinin tam üç metre farklı bir yönüne falso verdirmeyi başarıyor.
ball until the last minute.
The precision is extraordinary.
Ronaldo topa vurduğu zaman top kaleye yaklaşırken son saniyede yön değiştiriyor.
He sends the ball spinning round a perfectly vertical axis, veering off its normal straight trajectory by more than three meters.
Ve bir başka deneme. Laboratuvar ortamına arka arkaya tam altı tane cam levha koyuluyor ve Ronaldo'nun şut çekerek bunların kaçını kırabileceği ölçülecek.
Inspired by an event in Ronaldo's childhood, six sheets of glass are arranged around a speed monitor. Ronaldo will fire the ball at this glass target.
Saatte seksen mil hızla bir vuruş gerçekleştiren Ronaldo üç camı kırmayı başarıyor.
Hold your back.
Ancak daha sonra yerden sert bir vuruş gerçekleştirerek daha iyi bir performans sergiliyor.
Two, three. Three taken out.
İşte bu hız olarak ortalamanın üzerinde bir vuruş.
So what speed has been recorded?
What we wanted to do is see just how fast that ball speed actually was.
Yeah.
This is pure, unadulterated maximum speed.
The course is divided into three sections, and as Ronaldo makes it from one section to the next, the number of snipers increases.
Son olaraksa laboratuvarda Ronaldo'nun becerisi test edilecek. Real Madrid yıldızın topla oynama becerisini ölçmek içinse enteresan bir teknik uygulanıyor.
Final test, Sniper's Alley. This is how it's gonna give it a go.
Önce bulunulan ortam dumanlarla kaplanıyor.
Lock on the reflected ball, not just at speed, but in ways that the snipers can't predict.
Ardından sniperlarla Ronaldo'nun ayağındaki topa hedef alınıyor. Ronaldo ise lazer ışınlarından topu saklamaya çalışıyor.
Will he be able to dance his way through the beams?
Two, one.
Section one.
Good. Keep it, keep it, keep it, keep it, keep it. Good, good, good. Keep going, keep going. Good, good.
A hit.
And go on, go on, go, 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 go. Keep going, keep going. Good, keep going, keep going. Good, good, good.
Now, section two.
Go. Keep going, keep going. Good, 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 good.
Section three.
Good, good, good. And finish.
Portekizli yıldız bu testte ise sadece bir defa yakalanıyor.
Quality.
A lot of skills on show.